Stratejist Özgür Hatipoğlu'nun da açıklamaları var. Küresel ekonomilerdeki durgunluğu ve bunun para piyasalarına etkisini değerlendiriyor. İzleyelim efendim.
İngiltere'de zaten bir hani ekonomik daralma olacağı bilinen bir durumdu. Hatta hep konuşurken merkez bankaları bazında da konuşurken hep şunu söylüyorduk. Muhtemelen belki de en hızlı veya en çabuk başlayacak olan faiz indirmeye, en çabuk başlayacak olan veya en hızlı indirecek olan İngiltere Merkez Bankası gibi gözüküyor. Onun zaten pek başka bir çaresi yok diyorduk. Avrupa biraz daha karışık diyorduk. İşte Fed biraz daha uzun sürer diyorduk. Dolayısıyla hani beklentimizin o tarafı <clears throat> artık bir malumun ilanı olarak gerçekleşmiş vaziyette. Ama günlük hayatta çok bir şey değişmez. Muhtemelen orada sıkı para politikasından yine hızlıca vazgeçilerek bunun önüne geçilmeye çalışılacak. Japonya tarafı biraz daha ilginç. Çünkü biliyorsunuz Japon Merkez Bankası'nın zaten 2023 senesi içerisinde birkaç kez tahvil piyasasında izin verilen faiz tavanını yanlış hatırlamıyorsam 3 kez yukarı doğru açtığını hatırlıyoruz. Bu da aslında örtülü bir faiz artırımı demek. Ve hatta hatırlarsanız bundan önceki iki Merkez Bankası toplantısında da, Japonya Merkez Bankası toplantısında da piyasanın bir kısmı, stratejistlerin, ekonomistlerin bir kısmı Japon Merkez Bankası'ndan işte faiz artırımı veyahut yine getiri eğrisi kontrolünde esneklik bekliyorlardı. Bilindiği üzere Japonya para politikasını kontrol ederken şu anda uzun zamandır getiri eğrisi kontrolü yapıyor. Yani bütün vadelerde getirinin fazlaca yukarı çıkmasını engelliyordu. Buna biraz daha serbestlik getirileceği veya faiz artışı yapılacağı konusunda hemfikirdi aslında piyasa profesyonelleri ama iki toplantıdır <clears throat> Japonya Merkez Bankası böyle bir adım atmadı ve her seferinde erteledi. Meğersem ertelemesi bu verileri gördükten sonra, çünkü büyük ihtimalle onlar böyle bir durum olabileceğini tahmin ediyorlar veya görüyorlardı. Bunu gördükten sonra genel atmosferin nabzını biraz daha tuttuktan sonra belki tekrar bir faiz tarafında biraz daha sıkılaşmaya gidebilir. Ama şunu unutmamak lazım. Teknik veya değil, sonuçta resesyona giren bir ülkede, yani büyümesi yavaşlayan bir ülkede sizin faizleri arttırmanız Çoğu zaman özel koşullar hariç doğru bir adım olmayabilir. Şimdi tabii burada şöyle bir durum da var. Oradaki enflasyon kontrolüne mi siz daha çok takılırsınız yoksa büyüme problemine mi daha çok takılırsınız? İşte bu şu anda Almanya'nın veya işte Almanya demeyelim Avrupa'nın içinde bulunduğu mücadele bu biraz da. Şimdi Japonya da oraya doğru gelmiş görünüyor. Traderların genel beklentisi üst üste iki çeyreklik dönemde de negatif büyüme kaydeden bir ekonomiye rağmen Japon Merkez Bankası'nın yine de faizleri biraz daha yukarı doğru taşınmasına izin vereceği yönünde. Gördüğüm kadarıyla piyasa fiyatlamaları aslında Fed'in daha önce hareket edeceğini gösteriyor bize. Beklentisel olarak en azından bu durumun daha hakim olduğunu söyleyebilirim traderlar arasında. Muhtemelen ben dahil birçok stratejistin, ekonomistin yazılarında ve konuşmalarında paylaştığı üzere bu bir ihtimal. Avrupa Merkez Bankası'nın Amerika'dan önce faiz indirmeye başlaması bir ihtimal ama şu anda fiyatlanmıyor ve 2008'den bu yana süre gelen adet olmuş önce Fed'in her aksiyonu alması kuralının şimdilik bozulacağını ben para yatırmazdım, öyle söyleyeyim, ama ihtimal olarak bunu hala canlı tutuyorum.